Şimdi her şeyin, bütün servetin, her şeyin, hepsi benim ve ortağımın. Çünkü senin bu ahmak eşin her şeyi bana yok pahasına sattı. Şimdi hep birlikte gidin ve trafik ışıklarında dilencilik yapın. Çünkü hiçbirinizin hiç parası yok. Evet Bay Khanna. Hadi. Aşkını da alıp mabedine git. Bu olanlardan sonra eşine söyleyecek çok şeyin olduğundan eminim.
Hayır. Mümkün değil.
Üçüncü sınıf restoranını satın alarak aslında sana iyilik yaptı. Sense ona teşekkür edeceğine ona vurmaya çalıştın. Sen ne utanmaz adamsın.
Acı. Sen burada...
Evet, evet tatlım. Ne oldu? Beni gördüğüne sevinmedin mi yoksa? Ha? Ama sorun değil. Bana sarılabilirsin. Ne diyeyim? Artık senin kocandan daha fazla para kazanıyorum. Sana güzel bir hayat yaşatacağımdan emin olabilirsin.
Kes sesini. Öldüreceğim seni. Canını bağışlayarak çok büyük bir hata yapmışım. Daha ilk gördüğümde içimdeki his çok doğruymuş. Sen kurnaz pisliğin tekisin.
Evet, öyleyim.
Tam o an, tam o an başına kurşunu sıkıp seni öldürmeliyim. Ama bugün bu hatamı seni boğarak düzelteceğim.
Shaurya bırak. Oğlum ne yapıyorsun?
Shaurya!
Hey! Kocanın başından aşağı soğuk su dök.
Ukalalık yapmaya kalkarsa bedelini ağır öder. Onu kimse kurtaramaz.
Aman tanrım. İşte şimdi gerçekten rahatladım. Böyle acı çektiğinizi görmek için o kadar uzun zaman bekledim ki. O günden beri, yani beni hapse attırdığınız günden beri, o günden beri gece gündüz sabah akşam hayatınızı berbat etmenin bir yolunu arıyorum. Beni ve abimi öldüresiye dövmüştü, öyle değil mi? O zamandan beri kanımın her damlası senden onun intikamını almak istiyor. Sonra bakın Nikita ile karşılaştım. Düşmanımın düşmanı dostum oldu. Sonra başarısız olma ihtimali olmayan bir plan yaptık. Yani hayatınızı mahvetme görevinde güçlerimizi birleştirdik.
Ben aslında yatırımcıların önünde rezil olduktan sonra belgeleri imzalayacağınızı sanmıştım. Ama...
Ama Shaurya Khanna aşk yüzünden o kadar gözü kör olmuş ki biz bunu bilmiyorduk. Mehek'in yanında duruyordu. Evet. Vay be. <laughs> Şu olaya bakın. Şu olaya bir bakın.
Ve bu yüzden Mehek'in ailesini hedef almamız gerekti. Çünkü Mehek o kadar da güçlü değil. Yani Shaurya kadar. Bana bunu Ajay söyledi.
Aa, burada Vasant Kunj'da olsun ya da kraliyet ailesinden olsun. Mehek Sharma nerede olursa olsun eski Delhi. Ayrıca ailesinin erkekleri de korkarlar. Onları dört yandan baskı altına aldık. Zayıf olduklarını biliyorduk. Salaklar. Evet, Mohit'in başını ben derde soktum. Amcanı ben kaçırttım. Güzel değil mi? Ha?
Doğru söyle bana. Şok olmadın mı?
Ve teşekkürler Shaurya. Mehek bize çok yardım etti. Evet, evini ve restoranını gerçek fiyatının yarısından daha aza bize sattı. Ama sen de bize az yardım etmedin. Bakanlığa rüşvet verdin. Şimdi biz rahat rahat iş yapacağız. Ve siz? Bence bu insanlara iş verelim. Hı? Baksana zavallıların gidecek yerleri yok.
Evet Niki, kesinlikle. Shaurya burada güvenlik olarak çalışabilir ya da asistan olur. Ve Mehek Sharma. Mehek mutfakla ilgilenir. Ben de bizzat yaptığı her yemeği tadacağım. Bakalım yemekleri güzel mi?
Adey! Ne yemeklerine dokunabilirsin ne de ona elini sürebilirsin. Seni doğduğuna pişman ederim. Mehek'e elini sürmeye sakın kalkma. Alçak.
Abimi bırak.
Biri yardım etsin. Oğlumu bu eşkıyadan kurtarın.
Kendini çok büyük bir adam sanıyordun değil mi?
Yardım edin lütfen. Biri yardım etsin.
Bırak abimi, bırak, yoksa sana gününü gösteririm.
Oğluma kötülük ediyorlar.
Komiser bey, hemen buraya. Hemen buraya gelin. Size söylemiştim değil mi? Shaurya kanlı rezillik çıkardı.
Bir daha bana dokunmaya kalkarsan seni hapse değil, doğrudan öbür dünyaya gönderirim, anladın mı?
Ve gelirken yanınızda en az sekiz on kişi getirin. Çünkü bütün bir aile ve eşyaları dışarı atılacak. Siz merhameti hak etmiyorsunuz. Defolup gidin buradan.
Hey! Burası benim evim. Bakalım kim hangi cüretle beni dışarı atacak.
Ben atacağım. Nasıl göstereyim mi? Bak. Hey! Atın şunları dışarı!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.